Şimdi Sergen Yalçın önemli açıklamalarda bulundu. Sergen'i nasıl bilirsiniz? Özü sözü bir, dürüst, cesur, kafasının arkasında hiç tilki olmayan, düşündüğünü söyleyen bir insan olarak bilirsiniz. Değil mi? Diyor ki geçen sene Antalyaspor'dayken Galatasaray maçımız vardı, 2-1 yenildik. Neler olduğunu hatırlarsınız. Hakkı yenmişti Antalya'nın maçta. Hakem 6-7 hafta sonra Antalya'ya geldi. Maçı kazandık, aynı hakem. Hakem Galatasaray maçını telafi ettik dedi. Böyle şey olur mu? Kendisi söyledi, ayıp değil mi demiş. Hepiniz biliyorsunuz. Bu nedir sizce? 2 puan farkla şampiyonluk bir yerden bir yere geçmiş. Yani bir farkla kazanmışlar. Bu dünyada yer yerinde ya küçük çaplı deprem olur. Başka bir ülkede olsun. Kim bunu araştıracak? Kim bunu soruşturacak? Arkadaşlar dedik ki etik komiteye çağırttıralım. Gelsin orada da söylesin. Ya ne etik komitesi? Savcılık bu. Bu çok ciddi. Bu şike ya. Hakem kimdi? Abdülkadir Bitigen. Kim Abdülkadir Bitigen? Geçen sene eğitim Zoom'la yapılan hakemler eğitiminde VAR'a çağrılıp penaltıyı veren, bana göre penaltı yoktu, hafif dokuma var deyip penaltı olmadığını itiraf eden, VAR'daki adama sorulduğu zaman hala ruh halimi bilmiyorum, niye yaptım değil diyen, ne oldu? Gitti. Şampiyonluk gitti.